Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde yapabileceğiniz pratik bir pizza tarifi vereceğim. Haydi başlayalım. Evet. İlk başta hamurumuzu hazırlayacağız. Çünkü yarım saat bekletmemiz lazım. Şu şekilde hamurumuzun ortasını açıyoruz. Şekerimizi koyuyoruz. Tabii bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Şu şekilde de bir tatlı kaşığı mayamız var. Onu da boşaltıyoruz. Tuzumuzu şu şekilde kenara boşaltıyoruz. O da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir bardak suyumuzu unumuzun üstüne boşaltıyoruz. Tabi bu arada iki buçuk su bardağı unumuz var. Bu şekilde güzel bir şekilde yoğuralım. Evet, beş dakikadır yoğuruyoruz. Şu şekilde bir hamur elde ettik. Az daha yoğurayım. Şu şekilde çevirip kapağını kapatıp yarım saat dinlenmeye alayım. Tabi biz bu arada diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Bir adet domatesimiz robotun içine koyduk. Bir tatlı kaşığı kekik koyduk. Bir tatlı kaşığı karabiber koyduk. Evet, robotumuzu kapatalım. Güzel bir şekilde. Evet, bu kıvam bizim için yeterli. Renderimizden güzel bir şey çıkaralım. Ocağımıza koyalım. Tabi biz buna e, yarım su bardağı su koyduk. Bu şekilde size gösterelim. Kaynayacak, suyun suyunu çekecek. Ondan sonra dilemeye koyacağız. Evet, ilk başta sucuğumuzu doğruyoruz. Şu şekilde göz kararı sucuğumuzu doğruyoruz. Tabi bu arada sosumuz ocakta. Sucuğumuzu doğradık. Kabımıza alalım. iki adet sosisimiz var. Şu şekilde sosumuzu da doğradık. iki adet mantarımız var. Mantarımızı da güzel bir şekilde yıkadık. Mantarımız büyük olduğu için biz ortadan ikiye ayırıyoruz.
Evet, mantarımızı da doğradık. Tabi bu arada sosumuzu karıştıralım. Bir yemek kaşığı salçamız var. Sosumuz kaynamaya çıktı. Bir yemek kaşığı salçamızı da koyalım. Güzel bir şekilde eritelim. Bu şekilde salçamızı eritelim. Sosumuz mis gibi koktu. Evet. Bir adet domatesimiz var. Üstü için daha doğrusu. Bunu da güzel bir şekilde doğrayalım. iki adet yeşil biberimiz var. Bunları da doğrayacağız. Biz ilk başta doğradığımız domateslerimizi tabağımıza alalım. Şu şekilde domateslerimizi doğrayalım. Evet, sosisimizi, sucuğumuzu, domatesimizi, biberimizi doğradık. Neyimiz var? Bir yemek kaşığı susamımız var. Göz kararı bir avuç zeytinimiz var. Zeytinimizi ayıkladık. Küçük küçük doğradık. Sonra mozzarella peynirimiz var. İçinde kaşarımız da var. Göz kararı bir avuç mısırımız var. Tabi bu arada sosumuz kaynadı. Şu şekilde suyunu çektim. Şimdi biz bunun altını kapatacağız. Soğuması için başka bir kaba alacağız. Evet, şu şekilde hamurumuzu açalım. Evet, çok güzel kabarmış. İlk başta tezgahımıza şu şekilde göz kararı yapışmaması için unumuzu alalım. Ondan sonra hamurumuzu elimize alalım. Şu şekilde ilk başta havasını alalım hamurumuzun. Havasını aldıktan sonra tezgahımıza koyalım. Evet, şu şekilde yavaş bir şekilde açalım. Siz isterseniz ikiye bölebilirsiniz. O size bağlı. Biraz daha koyalım. Bir merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Tabii biz merdanemizi alalım. Şu şekilde yuvarlak olacak şekilde açalım. Tabii bazen böyle çevirelim. Evet, güzel bir şekilde açtık. Şu şekilde biz keseceğiz.
Evet. Fazlalığını alalım. Tabii biz bunu bir tane daha yapacağız. Şu şekilde elimize alalım. Fazla hamurumuzu düşürelim. Az bir şey elimizle de açalım. Bu şekilde tepsimize koyalım. Bu şekilde. Evet. Bir çatal yardımıyla delik açacağız. Evet. Şu köşelerini şu şekilde elimizle açalım. Köşeler silsin diye daha güzel görünür, daha lezzetli olur. Evet, şu şekilde yapalım. Evet. Tabii sosumuz soğudu. Şu şekilde size sosumuzu gösterelim. Sosumuzu koyalım. Her yerine sürelim. Kenarları hariç. Şu şekilde. Evet, sosumuzu sürdük. Her yere yedirdik. İlk başta sucuklarımızı şu şekilde az bir şey kekimiz kalmıştı. Şu şekilde kekimizi üstüne koyalım. Ondan sonra sucuklarımızı alalım. Göz kararı sucuklarımızı dizmeye başlayalım. Sosislerimizi de boş yerlere koyalım. Tabi biz yarısını kullanıyoruz. Yarısını diğer için ayıracağız. Evet, bu şekilde yaptık. Ondan sonra mantarlarımızı da koyalım. İçi dolgulu oldu. Çok güzel görünüyor. Mantarımızı da koyduk. Tabi siz mantar sevmiyorsanız mantar koymayabilirsiniz. Şimdi biberimizi alalım. Biberleri de koyalım. Biberin yarısını kullanıyoruz. Domatesimizi alalım. Bu şekilde domatesimizi kullanalım. Domatesin yarısını kullandık. Zeytin de alalım. Göz kararı zeytin de koyalım. Ondan sonra mısırımızı kullanalım. Tabi mısır çok güzel yakışıyor pizzaya. Ondan sonra peynir ve mozzarella peyniri biz karıştırdık. Bu şekilde.
En sonunda susamımızı şu şekilde göz kararı sürelim. Üstüne az bir şey kullanalım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırınımıza gönderelim. Tabii biz bu arada diğerini yapalım. Şu şekilde diğerini yapalım. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki elinizle bile açabilirsiniz. Şu şekilde. Yapalım. Şu şekilde yuvarlak olması için kenarlarını açalım. Aynı şekilde az daha yuvarlak yapalım. Şu şekilde. Az bir şey sos kullanalım. Evet, elimize alalım. Şu şekilde yırtılma yok, bir şey yok. Tepsimize koyalım. Tabii biz buna direkt tepsimize attık. Sucuklarımızı, salamlarımızı dizelim. Evet, toplam on beş dakika geçti. Pizzamız çok güzel görünüyor. Şu şekilde yapımız. Tabii biz diğerini gönderelim fırınımıza. Evet, şu şekilde enfes bir şekilde görünüyor. Evet, pizzamızı çıkardık fırınımızdan. Şu şekilde çıtır çıtır kestik. Bir de buradan keselim. Bir de şöyle keselim. Buradan keselim. Bir de şu ortadan keselim. Evet. Pizzamız işte şöyle gösterelim. Evet. İçi dolgulu. Tabii tadına bakacağım. Az sıcak ama. Hı hı. Evet. Çok güzel olmuş. Çıtır çıtır. Tam istediğim kıvamda olmuş. Şu şekilde dolgulu. Yani resmen satın aldığınız Domino's Pizza. Evde yapımı Domino's Pizza yiyoruz şu anda biz. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, eğer videoları beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.